Televizyonda dizi savaşları var. Hele de Gülseren Budayıcı artık kendi dizileriyle yarışıyor. Yalı Çapkını, Çöp Adam, Camdaki Kız, bunların hepsi Gülseren Budayıcı'ya ait arkadaşlar. Kendi dizileri reytinglerde yarışıyor ama yeni dizisi Çöp Adam reytinglerde çakıldı arkadaşlar ilk gününde. Ben sizler için izledim. Biraz karmaşık bir konusu var. Güçlü, sağlam bir konu ama hikayeyi kurgulaştırırken sıkıntılar olduğunu düşünüyorum. Dizilerde arkadaşlar ilk bölümde tokatı atarsanız o zaman o dizi izleniyor. Ama karman çorman sanki diziyi biliyormuş gibi oradan bir görüntü, buradan bir görüntü, insanlar ne olduğunu anlamaya çalışırken sıkılıp çıkıyor. Aynen ben de Çöp Adam'da <laughs> bunu yaşadım. Zaten artık Camdaki Kız bu sezon final yapacak arkadaşlar. Yalı Çapkını ile Kızılcık Şerbeti yarışıyor. Hem de aynı günde, ikisi de son derece güçlü ve başarılı dizi. Ama onların da